Hoş geldin Çağla.
Hoş buldum.
Çağlarsın inşallah.
İnşallah.
Bir şey oldu.
O ne demek çağlarsın?
Yani çağlarsın derken, çağlarsın derken yani yeni gelen yarışmacıların da burada kendilerini en kısa zamanda en iyi şekilde göstermelerini istediğim için böyle bir şey söyledim. Niye gülüyorsun? Kötü mü yaptım ya?
Evet,
Hoş geldin Çağla.
Hoş buldum.
Kısaca kendinden bize bahsedebilir misin?
Tabii e, Çağla İlayda Bektaş, e, yirmi yedi yaşındayım.
Pardon, soyadın?
Ne?
Bektaş.
Bektaş ama yabancı bir isim gibi geldi.
İki Çağla İlayda, iki ismim var. Bektaş.
Çağla İlayda Bektaş.
Bektaş. Hı hı. Sinopluyum.
Çağla İlayda
E, İstanbul'da yaşıyorum yedi yıldır. Modellik yapıyorum.
Sinop'a selam mı Uğurkan abi?
Evet, Sinop, selamlar, sevgiler Sinop.
Sinop'a selamlar.
Evet.
Çok severiz. Sinop mantısı da çok güzeldir bak.
Evet, cevizli.
Onun kenarda sahilde yemişliğim vardır.
Cevizli.
Kız elin boş mu geldin?
Efendim? evet, maalesef elim boş.
Elin boş mu geldin? Mantı yapmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Cevizli.
Hadi bakalım.
Evet. Biliyorum.
Beş, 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 beş.
Bir dakika, bir dakika. Canım Nimet. <laughs> Nimet bir geldi buraya kısır yaparak. Sen hiç utanmadın değil mi? Madem cevizli Sinop mantısı yapmayı biliyorsun.
Ben ilk defa Cevizli mantı
Nasıl?
Peki bu kızlar niye
ilk defa duyuyorum.
Sen cevizli mantıyı bilmiyor muydun?
Bilmiyorum.
Bir dakika.
Sizi hainler.
Sen şu anda cevizli mantı, cev, ceviz, cevizli Sinop mantısını bilmez misin?
Ben de bilmiyorum Gülşah.
Ama enteresan olan bir şey var. Ben de bilmiyorum cevizli Sinop mantısını.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Ben
Böyle bir şey yok.
Hiçbir mantı.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet.
Müthiştir.
Tereyağlı, cevizli.
Yani elin boş mu geldin?
Ne zaman getiriyorsun Çağla'cığım?
İstediğiniz zaman.
Yarın.
İyi hadi şimdi çık git.
Olur.
Biz de kombinlerini yorumlayana kadar getir.
Aşkım sana şimdiden biz beş verelim, sen mantıyı getir. Bence daha programın sonuna kadar kalma.
Tamam, getireceğim. Tamam.
Zaten acıktım şurada. Evet, dinlemedeyiz.
Bu kızlar gibi yapma ama bak onlar sözünde durmadı. Şu an hatırladım.
Evet.
Göreceksiniz siz.
Doğru.
Aynen öyle. Bir milyon kere söz veriyorlar.
Yazıklar olsun.
Hiç hiç.
Kilo Evet doğru.
Sarma geliyordu Nihan Hanım.
Sen de sarma getiriyordun Hülya.
Hülya'cığım.
Vallahi yaprağı getirdim.
Tatlı Nihan.
Yarın hepinizin görevi.
Ne oldu?
Ya teker teker yapın da her gün bir şey yiyelim bence.
Yarın tatlı Nihan yapsın.
O zaman siz yarın
Hamburger yapıyordun sen.
Tatsız Hülya yapsın. O da sarma yapacaktı.
Yarın getirmeyenden puan kırıyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Hepimiz yarın mı getirelim?
Kol kırılır, içinde kalır
Aynen.
Hepiniz yarın.
Zeynep.
Peki, peki artı bir alıyor muyuz Yasemin Hanım?
Ekibimiz var sonuçta.
Artı bir alıyor muyuz? Aa bu da puan için yapacak demek ki.
Hayır.
Siz de her şeye artı
Sen puan için kombin yapıyorsun ya tatlı kız.
Puan için kombin yapmak için buradayım.
Evet ben de sarma yapıyorum, var mı?
Hani tatsızdım, ne oldu şimdi? Tatlı mı oldum?
Sana tatlı demedim, asla öyle bir şey söyleyemem.
Tatlı kız dedi.
Az önce
Sana demedim.
Kulaklarımla duydum.
Aleyna'ya dedim.
Dedi.
Titriyor musun?
Evet, ben bugün biraz titredim ilk e, geldiğim zaman da o biraz e, konu oldu kızlar arasında.
Neden
Heyecanlandığım zaman çok titrerim.
Evet.
O yüzden de bugün ba- bacaklarım titredi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Yok, şu an iyiyim, şu an.
Şu anki bulunduğun duygu çok güzel bir şey.
Evet, tabii ki.
Yani Çünkü heyecanlısın, tatlı bir heyecan.
Heyecan var çünkü.
Hiç uyuyamadım zaten iki gündür.
Ay.
Yorgun gelme ama buraya.
Tamam mı?
Tamam.
Bak, ağlar şimdi Hülya.
Hemen fiyatlarını alalım.
Tabii e, ayakkabılarım e, üç yüz T L, elbisem yüz T L, çantam yüz T L, e, aksesuarım e, on T L, e, takılarım da doksan.
Evet.
Küpelerim, yüzüklerim ve bilekliğim.
Okey. Konseptini alabilir miyim lütfen?
E, bugün babamın doğum günü. Ben de Alaçatı'da onunla yemeğe gidiyorum.
Süper.
Gerçek doğum günü mü?
Evet.
Aa, güzel.
<laughs>
Nice mutlu yaşlar.
Mutlu yaşları
Teşekkür ederim.
Mutlu
Adı ne babanın?
olsun.
mutlu yıllar.
Erol.
Erol Bey, nice mutlu yaşlarınız olsun.
Nice mutlu yıllara Erol Bey.
Nice mutlu yaşlara Erol amca.
Sağlıkla, huzurla inşallah.
E tabii senin yaşın önemli.
Şimdi benim için konseptler çok önemli.
Hı hı.
Şimdi Alaçatı'da hangi sokak?
Hacı Memiş Sokak.
Heh, onu söylemeyi unutmuştum.
Evet.
Eyvah.
Şimdi çok tatlı görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Mesela çok enteresan. Çantanın formu bu elbiseye uygun değil ama elbisenin içindeki lilayla çantanın lilası tutmuş. Oranja anlam veremedim. Saçın makyajın çok güzel. Güzel.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel çünkü hala.
Konuşamadım.
Doya doya modaya mı geldin sen?
Hoş geldin.
Ee, hoş geldin.
Hoş buldum.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Serdar'cığım, bugün şikayet kutumla beraber seni eve götürmek istiyorum.
Oo. Efendim.
Çünkü gözünün içine baka baka sabaha kadar şikayetlerimi yazmak istiyorum. Çok merak ediyorum. Neden bu kızların çocukluğuna kadar iniyorsun sen bir şey kombin sorarken?
Ama bak şimdi deseydi ki ben öğlen bir brunch veyahut da ne bileyim ben.
Ama çocukluğuna diyor, çocukluğuna Serdar'ım.
Ya neredeyse tabiri caizse, evet.
Evet. Çünkü şöyle bir şey var.
Ne var?
İnsanlar çocukken iyi giyiniyorlarsa büyüdükleri zaman da iyi giyinir.
Ya.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Bundan
Değil mi?
Ciddiyim, katılıyorum.
sonra şikayet kutusunun arkasında konuşacağım.
Katılıyorum. Çok önemli.
Evet.
Yani bana deseydi beş, altı ben bu elbiseyi beğenirdim. Ama sekiz dediğin için bu çok günlük kaldı.
Saati karıştırmışsın. Beşteydi ya, babanla ben konuştum biraz evvel Erol Bey'le. Beş dedi bana, beşte buluşacağız Çağla'yla dedi.
Çevir gazı yansın.
Çevir gazı mı?
Gazı değil mi?
Hayır, çevir kazı.
Kas, kas, kas. Olsun, olsun.
Ya neyse çevir kazı yansın.
Ben anladım.
Yanmasın.
Yanmasın.
Nasıl?
Yanmasın. Çevir kazı yanmasın.
Ya ya ne fark eder yansın yanmasın.
Olsun, bununki çevir gazı yansın. Allah Allah, siz yanlış biliyorsunuz.
Yani
Ne o öyle çevir gazı yanmasın?
çevir gazı yansın değil mi ya?
Yansın. Üstüne de koy dolmayı.
Yanlış. Hayır. Aa, yanlış biliyorsunuz siz.
Ya ben bu, bu tarz kelimeleri çalışmam lazım buraya gelmeden.
Bence de. Şikayet kutumla eve gitmek istiyorum ben.
Yasemin'cim buyur.
Bu elbise asla bu podyumda bende çalışmaz.
Anladım dedi ya.
Asla.
Neden?
Çalışmaz. Çok e, çok basic, çok e, evet tatlı, şeker.
Ev elbisesi Serdar'cığım çünkü.
Evet.
Aynen aynı şeyi düşündüm.
Sabah böyle bahçende kahve içerken, balkonunda kahve içerken tatlı tatlı kedini sev bu elbiseyle.
Yani sen de diyorsun ki bu elbiseyle babanın doğum gününe gitme.
Uyandığında. Ama şu formla, bu cici haliyle e, Hacı Memiş'te gezebilir. Çok evet basit ama o tatlı kız şurasına işte bir tane bir şey taktı. O cici, o tatlı kız. Çantan çok şık. Asla bu elbiseyle olmaz. Hacı Memiş'e de olmaz. Mesela çantanı gösterir misin Nihal'cığım? Şu bollukta bir şey, bu puf, pufur bir şey olabilir. Çok fazla şık senin şu anda o çantan. Bu ayakkabılarla da orada bayağı zorlanırsın.
Sonra herkes tarafından eleştirilirsin. Çok duyuyorum bunu Alaçatı'da, sen de duyuyorsundur. Ya bu ayakkabıları giyiyorlar yani Arnavut kaldırımlarında böyleler.
Bu ayak...
Yürümeyi de bilmiyorlar.
Bana bunu bakarak söyleme. Size bir dejavu yaşatabilir miyim? Ece hazır mısın?
Bana söyleme diyorum ama dejavu geliyor. Bekleyin az sonra.
Hiç susmuyorsun maşallah.
Hazır mısınız bu görsele?
Hülya gibisin bugün.
Arkadaşlar, işin aslını anlatayım. Ben bugün çekime tatilden dönerken uçağım rötar yaptı ve öyle geldim. Ve koştur koştur çekime son hani iki dakika kala geldim. Yolda böyle hemen makyajımı yaptım. Elbisem yok çünkü bavulumda sadece tayt, tişört, mayo, bikini, pareo falan bu kadar. Ve kızların odasına gittim. Bir tane elbise aldım. Hülya'nın elbisesi geçtiğimiz haftalarda zaten bu podyumda giymişti. Fakat şöyle bir şey oldu. Çok geç kaldığım için bunu şöyle göstermem lazım. Ben bu ayağımdaki ayakkabılarla Alaçatı'da da yürürüm, Arnavut Kaldırım'da da yürürüm.
Eyvah eyvah eyvah.
Ben yürürüm. Onun için bana bakarak söyleme dedim.
Kesinlikle.
Bavulumda bir tek bu ayakkabı vardı fakat geç kaldığım için altımdan taytımı bile çıkaramadım.
Bence çok şık duruyor.
Yani biz bunu daha önce ilk sezonda yaşamıştık. O zaman stüdyo çok soğuktu, taytımı çıkartmamışım. Ama böyle bir bana bakınca söyleyince aslında bak renkler ne kadar güzel.
Ya bir şey söyleyeceğim, ben çok sevdim.
Çok güzel oldu. Evet.
Çok sevdim.
Bir de geldim burada kızlara ahkam kesiyorum. Kızlar iç giyiminize, iç giyiminize dikkat edin <laughs> falan diye bir de bunları söylüyorum.
<laughs> Çok tatlı.
Ama bildiğin bak böyleyim yani.
Ay çok şekersin ya.
Çok şıksın.
Gerçekten çok şeker, şekerlikten öleceğim şu anda. Piştim o ayrı. Hiç ara da vermiyoruz. Onun için çıkartmaya vaktim olmadı efendim. Buyurun. Böyle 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 de yürümüyor kimse.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldin Çağla'cığım.
Evet. Bu ayakkabılar, bu renk, bunun üstüne ne mana? Çantanın modeli ne mana, rengi çok güzel. Kafana şöyle takmışım bir tane rengi kel alaka olan bir şey. Ne mana bir çocuğum. Ben öyle, yoksa Hacı Memiş'te yürürsün, yürümezsin, onlar beni ilgilendirmez, yürürsün istersen. Koluna girer, babacığının koluna girersin, yürürsün.
Ama çok güzelsin, çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Vücudumu tanıyorum demişsin, tanıyorsun ama vücudunu tanıyorsan bu kadar az bir miniye bağlı, bağ, belden bağcıklının giyilmemesi gerektiğini de şu anda da öğrenmiş oldun. Çünkü bir, iki, üç tane kesiklik görüyorum.
Çağla'cığım çok tatlı, çok sempatik bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Enerjin de güzel. Ama neden?
Ben de farkındayım.
Neden? Niye? Böyle devam edersen ne işin var burada?
Yok, e, yarın daha iyi olacağım. Söz.
Lütfen. Yani takıların, elbisen, yani yorum yapabileceğim bir şey yok. İnan bana. Erol Bey'in doğum gününü kutluyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Allah seni babacığına, babacığını sana, bütün aileni
Amin.
Amin.
birbirinize bağışlasın, ayırmasın. Daha nice mutlu, sağlıklı yaşları olsun beyefendinin. Ama olmaz Çağla'cığım. Tamam, teşekkür ederim. Bu kadar.
Rica ederim, ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çağla çok güzelsin ama kombinin olmadı. Bir, hoş geldin.
Hoş Tamam, tamam.
Mantığıyla geliyorsun yani.
Cevizli.
Kendine gel lütfen. Kendine gel lütfen. Ben çok zor veririm bu puanı. İki.
Teşekkür ederim.
Uğurkan abi kız zaten yeni geldi. Sonra da kendine gelmesini bekleyeceğiz. Yarın bir bekleyelim bence.
Yok, gelir gelir.
Tatlım. Berbatsın.
Bir, teşekkürler.
Lütfen heyecandan yenik düşme.
Tamam.
Ay güzel kızım. Kıyamam, evet.
Öyleyse Çağla'yı yerine alıyoruz.